Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videonun başından anlayacağınız kadarıyla 2012'den 2020'ye kadar tüm oyun açılış ekranlarını karşılaştıracağız. Bakalım en çok beğenilen oyun açılış ekranı hangisi olacak? Bu yüzden en çok beğendiğiniz arkadaşlar herkesin yazmasını istiyorum. En çok beğendiğiniz oyun açılış ekranını aşağıdaki yorumlar kısmına dakikasıyla birlikte yazarsanız çok mutlu edersiniz gençler. Ve aynı zamanda like atarsanız çok ama çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Like artı yorum eşittir etkileşim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şurada derledim. Bu yanlış. Heh, şuru. Burada arkadaşlar görüyorsunuz 2012'den 2020'ye kadar hepsini derledim. İsimlendirmeden dolayı arkadaşlar sıralama hatası olabilir. Yani 2012 kış yazmış, 2012 olmuş. Şöyle hemen hızlı bir şekilde normalde slide gösterisi yapacaktım ancak çok hızlı geçiyor slide gösterisi arkadaşlar. O yüzden tek tek kendimiz inceleyeceğiz. İlk başta piyasaya oyun çıktığı gibi bu şekildeydi gençler. Görüyorsunuz 2012'nin oyun açılış ekranı bu şekildeydi. Hemen sonra kış versiyonu geldi. Bu şekilde böyle Noel mual bir şeyler eklediler. Barbarı kardan adama döndürdüler arkadaşlar. Şöyle kocaman da Clash of Clans'ın ilk çıktığı vakitlerde bu şekilde bir görünüm vardı arkadaşlar. Hemen şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Şuna tamam. Bir an bunu ok sandım ama nasıl bir ok? Böyle işaret oku var ya, normal şey oku değil. Onu sandım, acaba oyun detayı mı sandım? 2012'de Pekka var mıydı acaba ya? Bilenler yorumlara yazsın. Şimdi 2013 normalde Cadılar Bayramı değil arkadaşlar. 2013'ün ilk baştaki hali bu şekildeydi. 2013'te şöyle bir güncelleme geldi arkadaşlar. Hemen Cadılar Bayramı etkinliği geldi. 2012'de yoktu. 2013'te geldi ve 2013'teki Cadılar Bayramı etkinliği gelmesiyle birlikte de böyle bir açılış ekranı yaptılar. Çok da güzel bir açılış ekranı olmuştu. Kış geldi. Kış içinde de aynı bu şekilde bir açılış ekranı yaptılar. Aslında aynı tema, ancak şu hani biliyorsunuz ki Noel şapkalar falan, kardan adamlar, karlar marlar geliyordu ve oyunda kar yağıyordu arkadaşlar. Bakalım bu sene de aynısı olacak mı? Şöyle 2013'ü de gördük. 2014 arkadaşlar. 2014 Cadı, yine Cadılar Bayramı etkinliğine özel 2014 yılında. Yanlış hatırlamıyorsam Ekim ayında oluyor arkadaşlar Cadılar Bayramı. Yani önümüzdeki aylarda yine Cadılar Bayramı etkinliği olacak, yanlış hatırlamıyor isem arkadaşlar. Şöyle 2014'te böyle yine bal kabakları havada uçuşuyor. Mumyalar mumyalar, böyle korkunç kıyafetli karakterler. Bu sefer ise iki takım böyle birbirine savaşıyor arkadaşlar. Yani bir tarafta sağda görüyorsunuz arkadaşlar, bir tarafta solda ve burada birazcık cadı ön planda olduğu için biliyorsunuz Cadılar Bayramı etkinliğinden dolayı cadıyı birazcık ön plana almışlar. Gayet güzel. Onun dışında 2014 yine kış versiyonu da bu şekilde arkadaşlar. 2014'ün kış versiyonunda ise biraz daha böyle tatlılar, pastalar, kardan adamlar görüyorsunuz devi şöyle bir pastayı çevirmişler. Onun dışında bu sefer ise cadının şeyini süslemişler arkadaşlar. Kafatasını süslemişler, asasındaki kafatası. Onun dışında da başka bir şey yok. Gayet güzel bir içerik, detaylı bir içerik aslında arkadaşlar. Bunda detay arayabilirdik aslında ama maalesef Supercell'in Clash of Clans zamanında böyle insanları meraklandıracak işler yapmıyordu. Özellikle Clash Royale'den sonra başladı bu meraklandırma olayı arkadaşlar.
Ve bayağı da etkili olduğunu gördükten sonra böyle ufak tefek detaylar önceden eklemeye başladı Supercell şirketi. 2014 olayı da aynı bu şekilde. Zaten birbirinin aynısı arkadaşlar. 2014'te herhangi bir değişiklik yapılmadı ama 2013'te aynı şekilde, ama 2012'de de değişiklik yapılmamış. Ama hangi yılda değişiklik yapılıyor diye. Bir 2014'ü geçelim. 2015 ve 2016 arkadaşlar. 2 sene boyunca oyun açılış ekranı bu aynı şekilde bu şekildeydi. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekildeydi arkadaşlar oyun açılış ekranımız. Oyun açılış ekranında herhangi bir değişiklik yok. Şöyle nasıl değişiklik yok derken yine aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı karakterler aynı konumunda, sadece kostüm değişikliği. Yani Cadılar Bayramı'nda cadı, yani korkunç kıyafetler üstüne eklenmiş. Ancak şey olarak, tasarım olarak aynı. Şöyle birazcık 2015'i inceleyecek olursak bu sefer balonlar, hava saldırıları falan, ejder var burada. Okçu Kulesi yeni seviyesi geldi arkadaşlar. Okçu Kulesi'nin yeni seviyesi falan eklendi. Şurada büyücü yine ön planda. Okçu Kraliçe, barbarlar yine ön planda arkadaşlar. Barbar niye bu kadar önemli, oyunun ikonik haline gelmiş? Çünkü ilk karakteri arkadaşlar. Barbarlar ilk karakteri oyunun. Şöyle başka bakacak olursak neler var, neler var, neler var, başka da bir şey yok. Ben bunu bir an Clash Royale'deki kıvılcıma benzettim. Meğersem başka bir şey. Bu neye benziyor lan? Ben bir şeye benzetemedim bunu. Neyse, önemli değil. 2015'in kış versiyonuna bakalım. Tabii kış versiyonu gelmeden önce Cadılar Bayramı geliyor arkadaşlar. Sonra kış versiyonu geliyor. Cadılar Bayramı da aynı bu şekilde daha, daha korkunç hale getiriyorlar. Mesela büyücü zombiye dönüştürmüşler. Barbarlar aynı. Yine aslında sadece bir büyücüde bir zombileşme var. Başka da bir şey yok. Bir de balonların üstündeki şeylere biraz renklendirme getirmişler. Bir dolunay getirmişler arka plana, o kadar. Şimdi 2015'in kış versiyonuna bakacak olursak yine büyücüye bir Noel Baba kostümü, Pekka'yı kardan adama döndürmüşler. Bombacının elinde bir bomba paket hediyesi var. Hani okçunun şeyinde okunda bir değişiklik var. Yani ziller miller eklenmiş arkadaşlar. Şekerler falan filan biliyorsunuz arkadaşlar. Klasik Noel yani. Şimdi 2017'ye bakacak olursak dedik 2016'da da aynıydı arkadaşlar. 2017. 2017'de biliyorsunuz ki yan köy geldi arkadaşlar. Bu sebepten dolayı büyük bir dengeleme güncellemesi dışında yan köy de geldi. Dengeleme güncellemesi dedim yani inişli çıkışlar şeyler oldu ve yan köyde biliyorsunuz baya ses getirdi Clash of Clans'ta. Bakın daha farklı. İki tasarım birbirinden çok çok farklı arkadaşlar. 2017'de bu şekildeydi arkadaşlar Cadılar Bayramı'na özel ve Cadılar Bayramı'nda biliyorsunuz ki arkadaşlar şöyle bir şey var. Karanlık ya her şey. Yan köy de karanlık arkadaşlar. Hatta göstereyim bu şekilde. Yan köyümüz de karanlık. Yan köyde karanlık olunca biraz daha tam bu konsepte uygun bir şey olmuştu. Tam konseptine uygun olduğu için ilk başta Cadılar Bayramı'na bu şekilde bir oyun kapak fotoğrafı eklediler. 2017'nin normal yılbaşı versiyonu ise bu şekilde oldu. Yani birazcık daha yine karlar yerde var. Yine Noeller falan filan. Cadı burada yine büyücü şey yapıyor. Burada Goblin'in hırsızlığını yapıyor. Topta bir süslemeler var. Ya birazcık daha detay eklenebilirdi bu yılbaşı olaraktan. Hani biraz daha şapka eklenebilirdi barbarlara, biraz daha kardan adama döndürebilirlerdi. Ne bileyim, daha değişik bir şeyler yapabilirlerdi.
Sadece şurada sağda Klan Kalesi'nin yanındaki bir domuz binicisinin domuzunda bir şapka var. Başka da bir şey yok. 2017 aynı bu şekildeydi arkadaşlar. Aslında birazcık Cadılar Bayramı'na benziyor. Hatta aynı neredeyse 3 aşağı 5 yukarı. Birazcık daha zombileşme var. Şöyle hemen Cadılar Bayramı'na girelim arkadaşlar. Pardon, 2017'ye gelelim. 2017'de Yanköy geldiğinden dolayı böyle bir açılış ekranıyla bizi karşılıyordu oyun arkadaşlar. Görüyorsunuz. Güzel aslında böyle bir açılış ekranı, ben beğendim. Hoşuma gitti zaten. Bu güzel aslında. Hoş. Yani neredeyse 3 aşağı 5 yukarı tüm karakterler var. Dal kavuktan tut Valkyrie'ye kadar. Valkyrie'den tut duvar yıkıcısına kadar. Barbarlar, biniciler. Mesela cadı yok. Ben burada cadıyı göremedim. Cadıyı gören varsa, aslında cadının iskeleti vardı. Cadının kendisi yok. Cadıyı ben göremedim burada. Görenler varsa da yorumlar kısmına bir yazsınlar. Binici var, goblinler var, pekkalar var. Ejder yokmuş. Ejder yok bak. Bas bayağı eksik var, vazgeçtim, lafımı geri alıyorum arkadaşlar. 2018. 2018 arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bir bakalım. 2018'de aslında temalar farklı arkadaşlar. Bir sürü tema var biliyorsunuz. 2018'in açılış ekranı bu şekildeydi. Ondan sonra Çin arkadaşlar, aslında 2018'de Çin'e satıldı arkadaşlar. Supercell şirketinin %49'luk, yanlış hatırlamıyorsam %49'u Çin'e satıldı. Çin şirketli bir oyun firmasına satıldı ve onunla birlikte Çin etkinliği getirildi arkadaşlar. Görüyorsunuz sushi'ler etrafta, böyle klasik kartlar, hani bildiğin şey yani, elinde zaten okçunun elindeki şeyleri görüyorsunuz, çubukları görüyorsunuz. Oradan anlarsınız zaten arkadaşlar Çin kültürü olduğunu. Yani ondan sonra zaten şey geldi, böyle bir açılış ekranı geldi. Elektro ejder falan geldi arkadaşlar. Köy binası 12 görüyorsunuz, detayımız da var 2018'in açılış ekranında arkadaşlar. Başka da böyle bakacak olursam ne var? Cadılar var. Elektro ejder biraz ön planda tutulmuş burada arkadaşlar yeni asker olaraktan. Başka da bir şey yok şu an için. 2019'a bakacak olursam arkadaşlar, 2019'da böyle baya bir detay var arkadaşlar. Böyle iyice bir bakmak için yani neredeyse tüm askerler var. Hatta buz golemi bile eklenmiş arkadaşlar. Ejder eklenmiş. Elektro var mı? Elektroyu göremedim arkadaşlar. Yani elektronun olduğu yerde normal ejder yok. Normal ejderin olduğu yerde elektro yok arkadaşlar. Onun dışında bakıyorum bayağı okçular, devler eklenmiş. Valkyrie'ler ön planda savaşıyor. Yani hoş, bu bayağı bir detaylı oyun açılış ekranına benziyor. Ben bunu beğendim arkadaşlar. Bayağı bir detaylı oyun açılış ekranı. Ya ben bunu çok beğenmedim. Neden mi çok beğenmedim? Biraz animasyon olduğu için ben animasyonları şahsen kendi adıma konuşacak olursam sevmiyorum. Hani animasyonlardan kastım çizim olaraktan arkadaşlar. Çizim sevmiyorum. Yani belki emek var burada arkadaşlar ama şu daha çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu daha çok hoşuma gidiyor. Bu animasyon görseli daha çok hoşuma gidiyor. Bundan nazaransa. 2019'un ise arkadaşlar yılbaşına özel görüyorsunuz. Yine aynı şekilde Çin şeyi var. Burada Çin şirketine satıldığı için Çin bazlı bir şeyler yapmışlar. Burada bir şey gelmişti. Domuz vardı. Domuz, altın domuz vardı. Altın domuzun içinde de şey kaldırınca da altın veriyordu bize arkadaşlar. Öyle bir şey diyebilirim. Öyle bir etkinlik vardı. Uçan Uçan gül mü diyorlardı, ne diyorlardı, böyle şey var, bombacının elinde var zaten. Patlayan pıt pıtlar var. Başka ne var böyle görüyorum da böyle ne bileyim, Barbar Kral neredeyse. Şöyle bir şey fark ettim. Her açılış ekranında barbar var. Bu etkinlik olduğu için barbar eklememişler. Barbar var. Barbar var. Barbar kraldan kastım, barbardan. Barbar hepsinde var. Arkadaşlar istisnasız oyunun hepsinde barbar var arkadaşlar. Hepsinde. Hepsinde. Aa, bunda yokmuş. Bunda var mı barbar? Hayır, bir tek bunda barbar yok arkadaşlar oyun açılış ekranında. Bir tek bunda barbar yokmuş, onu anladım. Bunda bile var. Hani oyunun açılış ekranlarında hepsinde barbar var, barbar kral var, büyücü var. Onu fark ettim arkadaşlar. Şimdi 2020'ye gelecek olursak 2019'da bu şekilde, 2020'nin günümüz açılış ekranı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi günümüz açılış ekranına bakacak olursak yine 3 aşağı 5 yukarı yenilikler var ama yeni birlikleri de falan ekleselerdi çok güzel olurdu ya da ne bileyim daha değişik şeyler ekleselerdi çok güzel olurdu. Hep ön saflarda barbar savaşıyor. Ne bileyim daha değişik bir tasarım ekleyebilirlerdi arkadaşlar. 2020'nin kışı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. 2020'nin kış versiyonu çok hoşuma gitti. Aynı şekilde bu da var arkadaşlar kış versiyonunda. Gerçi bir şey söyleyeceğim. 2020'ye biz kışa girmedik lan. Gelecekten geldim arkadaşlar ben. Haberiniz olsun. Bir şey söyleyeceğim. Bu kış versiyonu önceden konsept olarak tam mı tasarlanmış yoksa önceden gelecek kesin olarak belli mi? Bir dakika, ben de bunu yeni fark ettim. Sakin olabilir miyiz gençler? 2020 ve 2020 kış. Bu vardı. Allah Allah. Demek ki konsept olarak mı geldi bize? Ha bak 2019 arkadaşlar. 2019 ama 2020'ye benzetmişler burada kış koleksiyon olaraktan. Belki bunu düzenleyen kişi de yanlış yapmış olabilir arkadaşlar. Olabilir böyle aksilikler. Şu anki günümüz 2020 ise bu şekilde söyleyebilirim gençler. Bence gayet hoş olmuş. Ben beğendim. 2018 hoşuma gitti animasyon olaraktan. Ondan sonra 2017 gitti hoşuma arkadaşlar. Onun dışında 2014 oyunun zirve zamanları diyebilirdim. O zaman çok hoşuma gitti diyebilirim arkadaşlar. Sizin en çok hoşunuza giden oyun açılış ekranı hangisi arkadaşlar? Onu bir belirtirseniz çok sevinirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.